Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun Belediye Başkan Adayı İbrahim Gül, 2014 30 Mart seçim startını vermek üzere ilk kez seçmenin karşısına çıktı.
Marşı.
Anons yap, anons yap oradan. Haydi abi anons. Saygı duruşu yap.
Saygı duruşunda bulunulan ve İstiklal Marşı'nın hep birazdan okunduğu miting öncesinde tüm MHP'lilerin İskenderun Belediyesi'ni almak için kararlı oldukları ise gözlerinden okunuyordu.
İskenderun Belediye Başkanı
İbrahim Gül'ün platforma çıkmasıyla birlikte ise coşku kat ve kat arttı.
Verdiği sözleri yerine getirmek için muhkem bir duruş sergileyen, kısacası sözün özü adam gibi adam Sayın İbrahim Gül'ü güçlü alkışlarınızla buraya davet ediyorum.
Ne ayrısı gayrısı, bir elmanın yarısı. Ne ayrısı gayrısı, bir elmanın yarısı. Birlikte rahmet vardır, Habibinin çağrısı. Birlikte rahmet vardır, Habibinin çağrısı. İskenderun canımız, gül olsun dört yanımız. İbrahim Gül MHP, rakipsiz başkanımız. İskender.
Belediyeciliğin sadece kanunla belirtilmiş işlerden ibaret olmadığını vatandaşlara anlatan İbrahim Gül, vatandaşlarla arasına duvar ören, seçimden seçime vatandaşı hatırlayan, bürokratik meşgaleyle kapıları kapatan, darlık ve yoksulluk içinde kıvranan insanları kaderiyle baş başa bırakan, belediyecilik mantığıyla bir yere varmak mümkün olmadığı gibi Allah rızasını kazanmak da söz konusu değildir dedi. Gül sözlerine şöyle devam etti.
Olarak geldim. Doğduğum günden beri bu şehirde yaşıyorum. 40 yıldır bu şehrin ekmeğiyle bu şehrin sokaklarında büyüdüm.
Boynunda İskenderunspor'un renkleri turuncu mavili kaşkolla kalabalık seçmen kitlesine hitap eden İbrahim Gül, gördüğü ilgi ve coşkudan bir hayli memnun kaldı.
Hareket Partisi'nden belediye başkan adaylığı görevine talip oldum.
Bu 40 yıllık süre içerisinde aklım erdiği günden beri hep sizlerle oldum. Sizlerin acısında, tatlısında, iyisinde, kötüsünde yanınızda olmak için hep gayret ettim. Ve bu sürece gelene kadar şahsıma göstermiş olduğunuz teveccühten ve yol arkadaşı olarak bana yoldaşlık ettiğinizden dolayı sizlere sonsuz teşekkürler ediyorum. Allah razı olsun. Allah razı olsun hepinizden. Kıymetli dostlar, Cihan Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in dediği gibi bir şehri imar etmek halkın gönlünü almaktır. Halkın gönlüne girmektir demişti. Biz de mevki ya da makam için değil, şan şöhret için değil, sizlerin gönlüne girmek için İskenderun'u yeniden imar edeceğiz.
İskenderun bahçesinde çiçek, sevgiyle hayaller gerçekleşecek. Eğriler yanlışlar hep.
Kıymetli dostlar, İnşallah, inşallah sizin bu gayretiniz ve çabalarınız, ben inanıyorum ki hem vatandaşımızdan karşılık bulacak hem de Rabbim bu konuda sizleri muvaffak edecek inşallah. Kıymetli dostlar, bizim belediyecilik anlayışımızda halka yakın olmak, halkın yanında olmak vardır. Her fırsatta söylediğim gibi bizim belediyecilik anlayışımız aşk işidir. Hissetmek ve adanmış olmak gerekmektedir. İşte karşınızda kendini bu şehre adayan bir kardeşiniz var. Bu ilkeler doğrultusunda hak ettiğiniz şehri, hak ettiğiniz yaşam koşullarını tesis etmek için planını, programını hazırlamış, mücadele azminden hiç vazgeçmemiş bir kardeşiniz var. Bir dönem önce yola çıktık. Oyumuzu belki de rekor denecek şekilde bir önceki seçime göre 30 kat arttırdık.
Evet, bize o gün çeşitli yakıştırmalar yapanlar sandıktan sonuçlar çıktığı zaman pancar gibi kızarmışlardı. Bugün de belediye başkanlığını cebinde görenler, belediye başkanlığı sanki kendilerine sunulmaya hazır bir hediyeymiş gibi kurulup kibirlenip bekleyenler 30 Mart sonucuyla yerin dibine girecek inşallah. Kıymetli dostlar, Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanlığı ya da Milliyetçi Hareket Partisi Belediyeciliği ufku dar ve kısa menzilli değildir. Bu itibarla belediye başkanlığımızın görevi olarak aşının kaygısında olan kim varsa onun yanında olacağız. İşinin kaygısında kim varsa ilgimiz ona dönük, yönümüz ona dönük olacak. Soğuktan titreyen, umutsuzluğun karanlığına düşen kim varsa bizim adımlarımız hep ona doğru olacak. Belediyecilik sadece kanunlar etrafında hizmet etmek değildir arkadaşlar. Vatandaşla arasına duvar ören, seçimden seçime vatandaşı hatırlayan, bürokratik meşgaleyle kapılarını vatandaşa kapatan, darlık ve yoksulluk içinde kıvranan, kaderiyle baş başına terk edilen insanlara prosedür uygulamak belediyecilik değildir. Belediyecilik faaliyetlerin merkezinde tamamen insan olan, hedefi ve amacı o şehirde yaşayan mutlu fertler olan kutsal bir görevdir. Şehrünün emindir. İşte bu emaneti alarak özlediğiniz, huzur içinde yaşayacağınız, mutluluk içerisinde yaşayacağınız bir şehir yaratma sözü veriyorum sizlere. Kıymetli dostlar, çıktığımız bu kutlu yolda ben sizlerden buradan bir söz almak istiyorum. Tek gayesi ve amacı şehrine ve sizlere hizmet etmek olan bu kardeşinize sahip çıkacak mısınız?
Bunu bir söz olarak alıyorum ve size hepinize soruyorum. 30 Mart günü tarih yazmaya var mısınız? 30 Mart günü sandıktan zaferle çıkmaya hazır mısınız? 30 Mart gününe kadar soluk almadan, nefeslenmeden, bir kere bile yoruldum demeden mücadele etmeye, hep birlikte hedefe koşmaya hazır mısınız? Ben de size söz veriyorum. Namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Sizleri mahcup etmeyeceğim. Başınızı öne eğdirmeyeceğim.
30 Mart'ın bir milat olacağına ve Türk milletini yok sayanlara bir cevap olacağını anlatan İbrahim Gül, herkesin özlemlerini özgürce dillendirebilmesi için 30 Mart'ta sandıktan MHP'nin çıkması gerektiğine vurgu yaptı.
İnşallah diyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Kıymetli dostlar, gittiğim her yerde söyledim ve her fırsatta da söylüyorum. 30 Mart yerel seçimleri bundan önceki müdahilleri gibi, bundan önceki yerel seçimler gibi aynı özellikleri taşımamakta. Çok farklı bir yerel seçime doğru yaklaşmaktayız. 30 Mart yerel seçimlerinde sadece yerel idarecileri seçmeyeceksiniz. 30 Mart bir milattır. 30 Mart bir demokrasi imtihanı olacaktır. 30 Mart Türk milletini yok sayanlara Türk halkının verdiği bir cevap olacaktır inşallah.
Başkan İbrahim Başkan. İskenderun bahçesinde çiçek, sevgiyle hayaller gerçekleşecek. Eğriler yanlışlar hep düzelecek. MHP'li Başkan İbrahim Başkan.
Kıymetli dostlar, inşallah, inşallah milli varlığımızın devamlılığı, milli kimliğimizin korunması için bu 30 Mart virajını sağ salim geçirmemiz ve atlatmamız gerekmekte. Bu nedenle seçimi hafife almamalıyız. Seçimi geçmiş seçimlerdeki gibi düşünmemeliyiz. Milletimizin ortadan kaldırılmasına 30 Mart günü hep birlikte cevap vermeliyiz. Birliğimize, bütünlüğümüzü kastedenlere, iktidara geldikleri günden beri Milletimizi ayrıştırmak, milletimizi bölmek ve parçalamak için kim nerede faaliyet gösterdiyse gidip onun boynuna sarılanlara inşallah Osmanlı tokadını.
Konuşmasında Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay'a yanıt vermek için seçmeninden yetki isteyen ve bu yetkiyi de gür bir sesle alan İbrahim Gül, Beşir Atalay'a yanıt olarak senden korkan senin gibi olsun dedi. Vatandaşların öl de ölelim, vur de vuralım sloganları karşısında ölmek de öldürmek de bize göre değil, dik duruşunuzda zaten onları her gün öldürüyorsunuz dedi.